Acaba YouTube'da hangi ders videosunu izlesem? Heh, buldum.
Kraltatil.com'da erken rezervasyon fırsatı başladı. 2080'de gideceğin tatili şimdiden satın al, %20 indirim fırsatını kaçırma.
Of Allah'ım, her yerde reklam ya.
Kraltatil.com. Kral Tatil.
Neyse başka video açayım.
Hayatınız bu şampuanla değişecek. Okullar açıldığında siz bahçede yürürken yan sınıfın kızları kıskançlığından çatlayacak. %100 doğal ayçiçek yağlı mucize şampuan
Abi bu ne, yeter ya. Reklam kusacağım artık. Ben böyle derslere nasıl odaklanacağım? Neyse ev okula bakayım bari ama kesin orada da reklam vardır. Bak hatta 3, 2, 1 reklam.
Hayır evladım, bu videoda reklam yok.
Hocam siz beni duyuyor musunuz ya?
Duyuyorum tabii. Yaklaş şimdi ekrana. Yaklaş yaklaş. Evet, herkesin en büyük dertlerinden bir tanesi. Gerçekten o kadar YouTube videosu izliyoruz ve deli gibi reklam başladı. Yani hele son zamanlarda YouTube abarttı yani.
Sormayın hocam ya.
Gerçekten ben de çok sıkıldım.
Ben bazen YouTube videosu izliyorum, genelde reklam izliyorum zaten.
Ya kendi videomu izlemiyorum bazen ya. Gerçekten de birazcık sıktı artık. Dolayısıyla biz dedik ki ev okulda uzaktan eğitim süreci var. Uzaktan eğitim çok değerli.
Çok ciddi bir şey hocam.
Bazen okuldaki derslerimizde derken hani canlı derslerimizde, aynı zamanda EBA'da bazen anlayamadığımız konuları ev okulda da tekrar etmek için hem de anlamak için, daha da iyi anlamak için ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz. Ve bu uzaktan eğitimin aslında bir parçası. Dolayısıyla biz sizinle beraber evokul kampıyla neredeyse bütün sınıflarda hep beraber bütün dersleri işliyoruz. Ama ders işlemenin arasına reklam mı sokulur kardeşim?
Okulda reklam olmaz.
Diyerekten de bize dedi ki YouTube reklamlarını evokul videoları için, evokul kampı için tamamen kapatıyoruz.
E nasıl yapacaksınız?
Yani bunun şeyi var, böyle YouTube'un ekranları falan filan var. Diyoruz ki şu videolarda artık reklam gösterme kardeşim, artık sıkıldım ben diyoruz. Ve senin için de sen de rahatlıkla videoya girdiğin zaman, aynen sen de videoya girdiğin zaman evladım benim hiçbir zaman evokul videolarında reklam görmeyeceksin.
Bize destek mi oluyorsunuz hocam?
Dolayısıyla çok rahat olacak. Özellikle şu evokul sürecinde, evde olduğumuz bu süreçte eğitim hayatımız sekteye uğramasın diye uzaktan eğitimle bütün konuları takır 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 işleyelim diye ve hiçbir zaman eksiğimiz kalmasın diye ne yapıyoruz evladım seninle beraber?
Bize destek oluyorsunuz.
Aynen seninle beraber eğitime büyük destek veriyoruz. Yani Türkiye'nin eğitimine büyük bir destek aslında bu. Çünkü yüz binlerce izleniyor videolar. Yüz binlerce insan eksiklerini buradan kapatıyor. Ve biz dedik ki ya YouTube'un saçma sapan reklamları çıkmasın kardeşim karşımıza.
E siz nasıl gelir neyse peki siz bilirsiniz.
Evet, dolayısıyla seninle beraber Tonguç Akademi olarak uzaktan eğitime her zaman ama her zaman seninle olduğumuz sürece destek vereceğiz. Sabahtan akşama kadar ders anlatacağız. Sabahtan akşama kadar yeni videolar çekeceğiz. Ders videoları çekeceğiz. Seninle beraber bütün konuları öğreneceğiz. Hiç merak etme ve hep senin yanındayız ve hiçbir zaman da ayrılmayacağız. Yakandan düşmeyeceğiz evladım benim. Tebrik ediyorum seni.
Peşi peşime bırakın.
Peşini bırakmayacağız. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla bakalım.
Oh be, çok teşekkürler hocam, çok sağ olun. Arkadaşlar hepinize iyi dersler.